Evet sevgili Kova burçları, iki bin yirmi dört yılının ilk yeni ayı adeta size diyor ki geçmişi geride bırak. Evet, biraz daha derinlere dal, fakat kendi ruhunun derinlerine dal ve şifana ulaş diyor. Bol bol şifa kokan bir yeni ay var sizleri için. Bilinçaltı konularına da bu süreç içinde çok fazlasıyla ilgi duyabilirsiniz. Ruhsal anlamda açıkçası skalanızı sıçratmak, daha fazlasıyla şifalanma yoluna gitmek, geçmişi affetmek için çok fazlasıyla destekli olacağınız bir yeni ay zamanındasınız. Ve aynı zamanda burada gizli düşmanlıklara da e, çok fazlasıyla dikkat etmek gerekir. Açıkçası e, kontrolünüz dışında olaylar yaşanabilir bilincine varmak hayatta ve aynı zamanda kendi içinize dönme zamanı, gerekirse meditasyon, belki de biraz ruhsal olarak inzivaya çekilmenize sebep olabilecek bir yeni aydan bahsediyoruz sizler için. Ve aynı zamanda bakın, sosyal çevrenizde de vakit geçirmek, eğlenmek isteyebilirsiniz. Birlikte kültürel faaliyetlere katılabilirsiniz. E, geziler, müzelere, tiyatrolara düzenleyebilirsiniz. Ama her ne kadar kalabalıklar içinde de olsanız, siz toplumsal bir burçsunuz ya, ben değil biz deseniz de sanki bu yeni ay adeta ileriye yönelik atacağınız adımlarda biraz bizi kenara bırakıp ben dedirtebilir size. Endişelerinizle, korkularınızla, kaygılarınızla da fazlasıyla yüzleşebileceğiniz bir yeni ay olabilir. Bu süreç içinde çok kolay incinebilirsiniz sevgili Kova burçları. Buraya lütfen e, dikkat edin. Yani kendi öncelikle güvenliğinizi ön plana alın. E, biz değil, beni birazcık daha içinizde ortaya çıkarın diye eklemek isterim. Kimsenin sizi aldatacak sözcük, sözcükleriyle kırmasına müsaade etmeyiniz ve harcama yaparken de biraz hesapsız davranma riskiniz de fazlasıyla yüksek. Ayrıca internet üzerinden de alışveriş yapıyorsanız ekstra olarak dikkatli olun. Güvenli sitelerden, bildiğiniz sitelerden alışveriş yapmaya da özen gösterin. Ruhsal olarak aydınlanma, ayılma, sıçrama zamanındasınız. Bu süreç içinde gece uykusuzlukları yaşayabilirsiniz. Artı on dört günlük süreç içinde mümkün olduğunca gece uykuya geçmeden önce böyle sıcak, e, sizi rahatlatacak bitki çaylarını da tercih edebilirsiniz. Ekstra olarak bu süreçte dostunuzu, düşmanınızı da ayırma dönemindesiniz. Hayatınıza gelecek yeni aydınlanmalar, yeni farkındalıklar bereket getirsin, bolluk getirsin. E, sizi alaşağıya eden, enerjisiyle düşüren insanlardan bu artı on dört günlük süreç içinde uzak durmaya da özen gösterin. Sevgiler, hayırlı olsun bu yeni ay sizler için.